Oğlum, annen yaptıklarından dolayı çok pişman. Eğer biz de özür dilememiz gerekiyorsa senden binlerce kez özür de dileriz. Geçmiş, geçmişte kaldı. Kapatalım bu konuyu. Sen de daha fazla uzatma, olur mu?
Her şey bu kadar basit öyle mi baba? Bu kadar normal yani her şey. Siz özür dileyin, biz affedelim. Ya sen bütün bu olanları bile bile sustun ya. Hiçbir şey yapmadın. Hiçbir şey yapmadın.
Ne yapsaydın? Anneni hapse mi tıktırsaydım? Ben normal bir aile olabilmek için hayatımdan vazgeçtim be. Yıllardır anneni sırtımda taşıyorum, farkında mısın sen? İçine kapandı, delirdi, çıldırdı. Yine de sırtımda taşıyorum. Neden biliyor musun? Senin için. Sırf sana parçalanmış bir aile vermemek için. Kendi hayatımdan önce ben senin hayatını yaşadım Selim. Farkında mısın sen bunun? Hayatımda yaptığım fedakarlıkların farkında mısın oğlum sen? Şimdi fedakarlık yapma sırası sende. Uzatma.
Aile olmak bu mu ya? He? Aile olmak böyle bir şey mi? Yalanlar söyle. Kusurları sakla. Her şey normalmiş gibi davran. Sonra biz aileyiz. Aile olmak böyle bir şey değil baba. Biz hiç aile olamamışız.
Vay be. Hani ben senin gibi bir babam olduğu için dünyanın en şanslı insanıyım diyordun. Ne oldu şimdi, ne değişti?
Ne değişmedi ki? Her şey değişti. Annem cenneti kaçırdı. Daha ne olsun baba? Ve sen bunu bile bile bana hiçbir şey demedin. Benim hayran olduğum adam, örnek aldığım babam bunları yapmazdı, söylerdi bana, saklamazdı benden.
Beğensen de, beğenmesen de biz bir aileyiz. Biz senin aileniz. Unutma bunu.
Evet, siz benim ailemsiniz. Ailem olarak kalmaya da devam edeceksiniz ama benim kendim bir aile kurmaya ihtiyacım var. Bu yüzden benim size değil cennete ihtiyacım var. Anladınız mı beni?
Ne oluyor? Sesiniz dışarı kadar geliyor.
Yok bir şey Arzu Hanım.
Cengiz, mesela şu anda Selim değil.